Ama güzel oynadılar ya. Başla.
Başlatıyorum.
Ben zaten bulunarak da şey yapabiliyorum ya. Şunu keseceğim diyorum, gidiyorum kes.
<laughs>
Eline sağlık doktor. İyi oyundu.
Osman.
Öyle ayvah. Öylesi durumlarda birisi şeyin başında bekleyecek arkadaşlar. Orada birisi hemen yaptan tuşa basacak ya. Başka türlü çok vakit kaybediyorsun. Onu düşündüm de anlaşamadık ya. Olur olur böyle. Fikirlerimizi bilemedik karşılıklı. İbrahim kardeşimiz burada. İbrahim Osman solda. Sena'yı mı gördük orada sanki? Öyle bir şey gördüm. O kimdi? Sena buradan çıktı. Osman buradan. Sena diğer hain herhalde. Oy Sena pusu atmış ol. Git içeri bak. Sena diğer hain ya. Aa. Evet Sena Sena masum mu hain mi acaba ya? Gene ilk elden öldük ya. Hızlıca yapalım. Sena ile Osman herhalde. Ben öyle anladım ya. Gene yapamadım. Şuna var ya, deli oldum bu göreve ya.
Ne?
Maşallah maşallah.
Ne oldu?
Ee, ikisini birden öldürmüşler. Hem Sherlock Veysel'i hem Doktor Watson'ı.
Aa, direkt ifşaladı Osman'la.
Suat, Suat bayağı önce öldürdüler ama bayağı da şeydeydi.
Osman'la
Evet evet, Suat'ı bayağı önce öldürdüler.
Osman'la Sena'yı direkt ifşaladılar valla.
Ee, elektrik odasından ben en son e, Sena'nın arkamdan çıkarken koşuşunu görmüştüm bu arada.
Yer alıyormuş.
Direkt sattı.
Ya
Kimin öldü? Elektrik açan birisi de
Sattı.
ben ben odaya girdim. Sena çıktı. İçeride kill vardı.
Evet.
Yo ben çıkmadım.
Sonra bir de arkamdan geri geldi.
Ben içeri giriyordum.
Gördüm gördüm. Direkt yanımdan geçti o yüzden.
Yok yok görmedin. Çıkmadım ben oradan.
Elektrik kesikti ama gördüm yanımdan geçtiğini.
<laughs> Görmedim diye.
Kesin ha.
Görmedin görmedin.
Ama ben oraya giriyordum.
Görmedim görmedim.
Gör, tam görmedim. Skip verelim.
<clears throat> Bu durumda adam asamazlar arkadaşlar.
Ben verdim skip.
Az önce de yaptık ya. Bu durumda adam asamazsınız. Ya birisi orada yalan atıyorsa, iki hain mesela atıyorum şunu gördük dese direkt yanlıştan adam bitiyor zaten iki ikide. Az önceki de aynı, aynı bu durumda. Asmamaları lazım yine.
Arda.
Arda şu kardeşini bırak bize dön artık.
<laughs>
Arda sen de oy ver.
Arda.
Arda papucu yarım çık dışarıya oynayalım.
Ee, peki abi e, biraz önce nerede ne yapıyordunuz? Nasılsınız?
Ne, ne, ne?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Aynı, ne olsun.
El...
Arda'nın Arda'nın gözünden anlatayım mı ben size olayları?
Takılma. <chuckles>
Bu arada biz Elis'inle sağ alttaydık.
Evet. Çok rahat öldürdü. Üç tane görev yaptım orada. Yani üçüncüyü yapamadım. Yarısı kaldı da.
Ben de ikinciyi yapamadım, yarısı kaldı.
Hainlere gel öldür dedik ama neyse.
Hmm.
Tam double'lıktı.
Burak Boz ikinci yayını kutlamış.
Evet.
Bir ekip yayını var, bir hayalimiz demiş.
Ya Berkay'ın beni görüp raportlama ihtimali var mı diye düşünüyorum da.
İkinci yayın kutlu olsun kardeşim.
Asıl
Çok teşekkür ediyorum. Enemy, Kaan Besek,
Hmm.
Hmm.
Görkem.
Emrah elli üç on bir aynı zamanda ikinci yayını kutlamış.
Efendim abi.
Devamı dileğiyle demiş.
Tamam Görkem.
Çok teşekkürler arkadaşlar. Cümleten hoş geldiniz. Osman'ı izleyelim. Ahmet Oli X yüz bit göndermiş. Hiçbir şey dememiş. Çok teşekkürler kardeşim. Aha Nathan gitti. Şu an birini asmaları lazım. Oyun gitti. Oyunu kaybettik şu an. Tuşa basmaları lazım. Ta, yo yo Arda problem değil ya. Olur olur öyle şeyler. Problem değil de şu an tuşa basmaları lazım da. Niye tuşa basmıyorlar? Israrla tuşa basmıyorlar abi. Sena değil bu arada hain. Ha Arda hain. Arda hain. Sena asıldı mı? Sena nasıl asıldı ya? Az önceki Sena'yı mı astılar yedi kişi de? yedi kişi de Sena'yı astılar. Çok yanlış oynamışlar bu arada ya. Hmm.
İyi tutturmuşlar ama. Ya Osman.
Arkadaşlar. Ee, neredeydiniz abi? Ne yapıyordunuz? Ama bana son...
Ben Osman gördüm zaten. Ben en baştan beri oradaydım.
Evet, İbrahim değil. İbrahim'in olmadığına eminim. Apo da değil. Benim bir numaralı şüphem, şüphelim şu an Berkay. Çünkü öncelikle neredeydiniz? Ama biraz
Ya her şeyi, her şeyi boş ver de Osman. Ben şimdi hainim.
Evet. Tamam.
Sena'yı astırdım. Şu an iki hain olsa bitiyordu değil mi? Sena'yı ben astırdım.
Senden önce ben demedim mi kardeşim şey?
Hayır, ben odaya girdim, önümden çıktı dedim.
Senden, senden önce ben dedim ki ben elektrikten çıkıyordum. Sena da benim arkamdan çıktı dedim. Geliyordu ya da geliyordu dedim.
Hayır.
Evet.
Sonra ben
Direkt
Osman öyle dedi ama sonra dedi bu arada.
odadan çıktım, oradan gördüm.
Direkt.
Beni göremezsin dedi hatta bana.
Ben şey Sena şüphe Sena'ya üstüne gittiklerinden sonra dedi Berke şey Osman.
Direkt dedim.
Tamam Osman'ı asalım o zaman.
Öncelikle bir dakika. Ee, G T C elektriği açtık. Hatta bir takım çatışmalar yaşandı. Ondan sonra ben saldım, sen açtın. Kameraya gittiğimi gördün. Kameraya gittim. Ee, elektriğin direkt kapısının sağ tarafında cesedi gördüm. Orada da Berkay'la karşılaştık. Reportladım.
İpo Apo.
Direkt Berkay hain.
İpo yani. İbo Apo. Siz birbirinize güveniyordunuz değil mi sol altta? Beni kesmedi falan dediniz.
Evet.
Evet evet.
Evet.
Ben Sena'yı ifşaladım. Bana güvenin, Osman asın, bitecek oyun.
Sena, abi senden önce ben dedim ki ne? Benim arkamdan Berkay şey e, Sena çıktığını gördüm dedim.
<laughs> Verdi. Hadi bakayım.
Hatta gülerek başladım bölüme.
Berkay sen nereden geldin? Ben onu soracağım sadece.
Nereye?
En son seninle bir karşılaştık ya. Sen nereden geldin?
Hı hı. Ben soldan geliyordum ya. Zaten sen de sağdan geldin.
Hayır hayır. Orayı geçtin gittin yukarı doğru bir yere gittin.
Ortadan geldin.
Yukarıdan aşağı iniyordun. Nereden geldin?
Ha, yukarıda şey var ya, bu gezegen bulma. Onu yaptım, oradan geldim. Zaten sen sağdan geliyordun. Ben de soldan geliyordum. O sol yukarıdan sağdan içi indim aşağı. Ortada buluştuk senin taşın orada.
Ha, ben Osman'a veriyorum ya. Bilmiyorum.
Abi Berkay he, net hain bak.
Osman zaten ya.
Tamam Osman'dır abi.
Bana ver, bana verirseniz bitti zaten bitti direkt.
Aydınlatmadığına göre Osman'dır.
Osman hiç güven vermiyorsun ya.
Kardeşim ben ne diyeyim ki daha? Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Bitcoin.
Sattınız ya.
Sattınız.
Sattınız bu arada.
<chuckles>
Güzel güzel. Hain olsun.
Oy veriyorum dediğimde Osman kızmıyorsa.
Takım arkadaşını da satmazsın.